Çöpleri. Bak bu ortam çok güzel, tertemiz. Bir de gidin kırsal kesimde. Ben Sultandere'de oturuyorum. Leş gibi her yer.
Hiçbir şey değiştirmek istemiyorum.
Kötü bir özellik yok yani. Sadece duyduğuma göre köpekler çok fazla varmış Eskişehir'de. Ondan başka kötü bir şey duymadım yani burada.
Bisiklet yolları da biraz eksik mesela. Bisiklet yolları e, yapılabilir, geliştirilebilir. O kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Belediyeyi değiştirmek isterdim.
Belediyeyi değiştirmek isterdim.
Aynen.
Ne konuda?
Çünkü e, şey çok kötü. Yollarımız çok kötü. Trafiğimiz çok kötü ve hiçbir e, çalışma yok.
Ee, şey buz pateni yok. Buz pateninin kurulmasını isterdim. Bu kadar soğuk bir yerde olmaması çok ilginç.
Toplu taşımanın biraz daha geniş olmasını isterim. En azından belediyenin sağladığı toplu taşımanın, çünkü dolmuşlara birazcık muhtaç kalıyor gibi hissediyorum Eskişehir. En azından tramvay hatlarının falan biraz daha genişletilmesi güzel olabilirdi.
Hiçbir şeyi değiştirmezdim.
Eskişehir'in nabzı burada atıyor.